Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle hafta içi her gün Kanal yedi ekranlarında yayınlanmaya devam eden Emanet dizisinin yepyeni karelerini sizlere sunmaktayım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Yaman ve Seher'in aşk dolu hikayesinin sonunun nasıl olacağını tüm seyirciler merak ediyor. Diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.